Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, live stream yayınlandı, canlı yayın. Ee, ben de izledim önceden. Şimdi tekrar bir beraber e, hızlıca bir bakacağız. Sonra oyuna girip de karakterler hakkında ufak konuşacağız. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Şöyle şuradan başlayalım bakalım sıra sıra hangi karakterler gelmiş. Ben ara ara ilerleteceğim zaten. Ee, video bu arada devam ederken konuşamayacağım. Çünkü video benim sesimi boğuyor. Ee, sesim duyulmuyor. O yüzden videoyu durdurup durdurup ara ara konuşacağım.
Fan of Yelena's Awakening. I have an answer from Luis Nevarez, Falcon, uh, Fizz. What the new uniform.
Name is?
Evet arkadaşlar, ilk karakter Quasar. Ee, bu karaktere hem kostüm gelmiş hem de potansiyel gelmiş. Şimdi birazdan yeteneklerini de göreceğiz zaten.
Wait, uh, hmm, Avril Kincaid.
Yeah, but
Constructs, Cosmo.
actual skills in action. A lot of her attacks are actually now energy-based. We are going to start with our first skill, which is the energy kick. Let's go ahead and go over here, from, see it from this angle. It does energy damage. And again, of course, we all love our stun. Skill number three is the Quantum Portal. Yes, added effects for this is that it actually penetrates your enemy's defense while also granting you a little bit of H P recovery.
Nice, like that.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şu şekilde skill'leri deniyor. Şöyle ben e, daha çok bir iki üç üçüncü skill'leri falan geçeceğim. Şöyle dört beş altılara falan daha çok bakmak istiyorum nasıl olmuş diye. Çünkü öbür türlü çok uzar video. Şöyle devam edelim.
All right, we're gonna check out skill four, which is the Big Bang. Take a look at that again. The Quantum Portal actually...
Actually, something we forgot to say earlier, which is this is not the final build, and some numbers may change from uh, between now and between you get to have it in your hands.
Okay. That's right. So we're gonna go ahead and restart again for her fifth skill, which is the Pouring Light. So here, uh, one more time, let's see it. As you can see in that initial attack, enemies are actually silenced.
Dördüncü ve beşinci skill'leri aslında ortalama gibi görünüyor. Çok çok da hoşuma gitmedi, ne yalan söyleyeyim. Hani çok büyük bir hasar verecekmiş gibi durmuyor ama bakalım, göreceğiz. Yanılı, yanılıyor da olabilirim tabi.
And of course, we're gonna go ahead and move on to the new, newly added skill. Additional things such as removing buffs and also Quantum Impact.
Nice.
Are actually silenced. And of course, we're gonna go ahead and move on to the new, newly added skill, which is her awakening skill, which is the Quantum Impact.
Nice. Here comes some friends.
Of course, she calls on Spectrum and America Chavez for help, as she does additional things such as removing buffs and also any...
Evet arkadaşlar, altıncı skill de fena durmuyor. Yani e, En azından dört beşten falan iyi, altı biraz daha iyi duruyor. Bakalım hasar karakterim olacak, P V P karakterim olacak. Göreceğiz. Şöyle biraz daha ilerleteceğim. Sıradaki karaktere geçelim. Çok bunun üzerinde oyalanmak istemiyorum. Şöyle. Aynen Captain America'nın görünüşü böyle. Devam edelim. Evet.
Move on to skill number two. Skill number two is the Last Avenger Smash.
Okay. Ah,
That was a terrible angle. Let's go ahead and see it from this angle right here. I like that you actually see her.
well,
Nice. Moving on to skill three. Skill three isn't a new skill. This is the Ace Bomber. However, an additional effect is that it actually incapacitates foes and causes a
Üçüncü skill hemen hemen aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok bir buff almamış sanki karakter ama emin değilim. Bir devam edelim.
decrease in defense attack. Uh, decrease, it decreases your enemy's defense.
mhm,
Of course, the skill can be seen from her previous. Looks cool just wearing that uniform alone.
mhm.
I can move on to these guys over here. This is the fifth skill. This is a new skill. This is the Photon. I'm sorry, not even Photon. The Ultimate Photon Blast. Let's take a look.
Nice.
It's a massive attack. Take a look at it again. So again, this is a burning attack which incapacitates foes while increasing your all attack and defenders. A word from our developers that actually... So my, ult my ultimate skill is ready. So her for her T three, we're gonna take a look at it. So again, this isn't necessarily a new skill, but we just received words, a word from our developers that actually the, the ultimate skill actually will be enhanced while wearing this uniform. We don't have the...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi altıncı skill de aşağı yukarı aynı. Şimdi yani bu karakter, e, üçüncü, dördüncü ve altıncı skill'ler hemen hemen aynı olduğu için sanki çok bir buff almamış gibi duruyor ama, e, biraz da yeteneklerine bağlı. Yeteneklerinde eğer, e, bir gelişim sağladılarsa, eğer yetenekleri biraz iyi olduysa o zaman güzel hasar verebilir ama yani şu anlık bana aynı gibi geldi, sanki çok bir geliştirmemişler gibi. Yani şu anlık açıkçası Captain Marvel ve Quasar'dan pek, e, beklentim yok. Çok iyi görünmediler bana ama emin değilim. Göreceğiz. Şöyle sıradaki karaktere geçelim. Biraz ilerleteceğim tekrar. Evet. Şöyle America Chavez görünüşü bu şekilde. Şöyle direkt oynanışına geçelim.
And if that wasn't enough, it gives you a plus fifty percent buff for your all attack. This is skill number five, a pretty cool looking skill. This is the Star Shower. Take a look at that one more time. Let's do these guys over here.
She dashes in, back and forth, and you see here's actually the, her ultimate awakening skill. Look at that one more. Those will also still granting
The stars.
skill number three, which is the shoulder charge. Again, stun, of course, been there, done that, but this added, it's a cool looking skill, so we're gonna do it again.
Nice.
So as you can see here, not only does it cause silence, it also decreases your enemy's defense, while also granting you H P recovery. And if that wasn't enough, it gives. Take a look at that one more time. Let's do these guys over here. She dashes in, back and forth, and you can see here to show the her ultimate. All right, take the skill.
Boom.
All right, take a look at it one more time. All right, so here you can see, of course, Spectrum and Quasar kind of join in and help provide continual shock damage while also increasing your
Evet arkadaşlar, bu biraz daha iyi duruyor sanki. Ee, America Chavez bilmiyorum, sanki bana öyle göründü. E, skill'lerinin şeyi, e, vuruş süresi biraz daha uzun. Bu da bu da büyük bir ihtimalle daha fazla hasar demek. Yani biraz daha iyi gibi ama bakalım. Bunu da göreceğiz. Sıradaki karaktere geçelim. Arkadaşlar sıradaki karakter Black Panther. Çok cool görünüyor. Pelerini var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle bir bakalım.
His passive skills, such as Royal Immunity, uh, provides guaranteed critical rate by up to fifty percent, and skill damage has been changed from twenty percent to thirty percent, with bonus damage has been changed from ten percent to twenty percent.
Nice.
Next up, we have his Predator Frenzy passive skill, which causes fine and dandy. But let's see how those skills look on the field.
Yeah.
All right, we're good to go. Wakanda forever, everybody. Let's move on.
Yes, forever.
All right, this is skill number one. Take a look at it again. All right, again, these are all new skills. So skill number one is referred to as the Beast Claw.
Whoa.
It's an attack that causes stun. Again, you know, we've already seen stun, but of course it causes, uh, causes bleeding as well. Moving on to skill number two.
I like that slow-mo.
I can move on to this group here.
Mm-hmm.
This is the, the Stealth Slash. Make sure I have this, these notes correct. This, this attack, again, not only does it stun foes, but of course, again, leaves them to bleed. She da-, he dashes back and forth, get, getting a, a large group of enemies. And use the next skill over here.
Mm-hmm.
All right, skill three, we have the Panther Pursuit. Not only did this, so this back pretty far. I'm gonna get these guys over here and make sure they're not feeling lonely. Moving on to skill four, which is the Shadow Dance Raid. Let's try that one one more game, one more time just to see.
Whoa.
So as you can see, he attacks, disappears, re-, reappears to and fro, and he does his ascent. All right, moving on, skill number five.
Devastate.
Whoa. Whoa.
This is skill five, which is the Noble Judgment. This attack also increases your attack and defense by thirty percent while granting you damage immunity. One more time.
Nice.
All right, we're gonna go into T three as well. So the T three skill animation actually, again, similar to Captain Marvel, it has, um, it's, it is still the same, but however, it has a tiny little enhanced effect. We don't have too much details on that just yet, so look forward to it in the actual patch notes. According to the developers in their handy notes, they say the additional hit.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz tam bilmiyorum ama bu kategori üç skill olsun, diğer skill'ler olsun benim çok hoşuma gitti. Ve Black Panther'in görünüşü de çok cool, çok hoşuma gitti. Yani bu karakter bilmiyorum, bence iyi olacak gibi ama e, yani tabi buraya bakarak çok da bir şey söyleyemiyoruz. Denememiz lazım. Ancak skill'leri hem çok iyi duruyor. Karakterin kendisi çok güzel görünüyor. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım, göreceğiz. Devam ettirelim. Sıradaki karaktere geçelim. Evet. Sıradaki karakter Blue Marvel. Şu şekil bir görüntüsü var. Bu da gayet güzel görünüyor. Şöyle bir skill'lerine bakalım.
This poor enemy's had enough. We're gonna go ahead and move over here.
I love that glide
Whee! Moving on to skill number two.
in his movement.
Skill number two is the Slashing Shockwave, which causes everyone's favorite stun.
Yeah, stunning.
Right, skill number three, again, this is a new skill. This is the Galaxy Explosion. Let's take a look. Try it again. Of course, it hits the ground, causes a shockwave, causing enemies to be stunned and silenced, also grouping enemies together as well. And of course, added effect is actually, so yeah, little action effect actually removes debuffs.
Nice, nice. Actually, you do.
Actually, yes.
But that's okay. Mm-hmm.
With one added, this attack has a one add, has one added change. So the animation is similar
Arkadaşlar dördüncü skill bayağı bir e, kostümsüz halindeki dördüncü skilline benziyor. E, bilemedim. Şöyle bir devam ettirelim.
to the previous attack, which is the Magnificent Beam. However, players can actually move around using the V-pad here. So you can do your attack and move around at the same time. Very useful. Right, and the added effects as well. Of course, it's actually, uh, so one fun, <laughs> I'm gonna start making a count every time I use that word. So for this attack, this attack will actually provide brief invincibility, will also grant you a hundred percent buff to your next attack. Moving on to skill number five.
Ooh. Ooh.
Let's put this in a situation where a group can be involved.
Arkadaşlar bu da e, öncekiyle aynı aşağı yukarı. Yani Blue Marvel'da çok bir değişiklik yapmamış ki, yapmamışlar gibi. Bir de arkadaşlar skill'leri bende şey izlenimi uyandırdı. E, sanki P V P karakter olacakmış gibi bir izlenim uyandırdı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama yani bence hasar karakteri olmayacak bu. Bence P V P karakteri olacak. Bakalım göreceğiz. Bir de kategori skill'ini falan görelim.
Nice.
This is, again, not a new skill. This is the Antimatter Burst, but it can now penetrate, it can now by thirty-five percent. Now, again, many, many of you have seen this skill, so we're going to go ahead and move on and show you the skill you've been waiting for, which is the T three.
Mm.
Nice.
Ah.
This is the Cosmic Break. The Cosmic Break ignores temper.
Evet, bu kategori üç fena görünmüyor. Ama dediğim gibi diğer skill'lerde pek bir değişiklik yok. Captain Marvel da pek değişmemiş. Göreceğiz. Şöyle devam edersek. Arkadaşlar bu da yeni karakterimiz. E, Monica Rambeau yani Spectrum. E, bu karakter de daha yeni geliyor. Şimdi bakalım bu da nasıl olacak. Şöyle biraz daha ilerletelim. Evet.
Take a look at it again because it goes pretty fast.
Mm-hmm.
See next attack. Nice. This is the Energy Blast, which causes actually shock damage, while again causing enemies to miss. Let's
Ooh. Ooh.
warm up again. This is the Crossbuster. Moving on for skill number four, which is the Electric Discharge. So, of course, as the name implies, with fence.
Nice.
We're gonna move on to skill number five, which is the Solar Shockwave. That's actually a pretty massive attack, actually. This is, again, once again, this is the Solar Shockwave. This is a paralyzing attack, which will do cause which will cause enemies to miss a percentage. This attack will also be, can also be used to penetrate your enemy's defense. Nice. So it's a little nice little helpful attack to actually send enemies further back. So we're gonna go ahead and move on to the skill everyone wants to see, which is her sixth Awakening skill. America Chavez comes in and helps out.
Nice, nice. Gotta help your teammate.
This Awakening the ultimate finish.
Evet arkadaşlar, bunu burada bitireceğiz. Açıkçası arkadaşlar benim bu karakterler arasında en beğendiğim Spectrum oldu. Ha bir de bir de Black Panther. Ee, arkadaşlar Spectrum şey gibi görünüyor bana. Bayağı bir hasarı olacak bir karakter gibi görünüyor. Ee, skill'lerinden dolayı. Bence eğer skill'leri iptal edilebiliyorsa, işte üçüncü skill, beşinci skill falan iptal edilebilir skill'lerse bence çok güzel bir hasarı olacak. Öyle tahmin ediyorum. Ee, yani göreceğiz bakalım, zaten bu karakter yeni gelecek. Bir de ışın türünde, ışın türü karakterler genelde hasar karakterleri oluyor.
Hani bana öyle göründü. Ee, siz de zaten ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtirsiniz de. Ben bunlar arasından Black Panther'la Spectrum'u beğendim. Ama e, yani oynanışlarına falan da bakacağız geldiği zaman. O zaman göreceğiz. Bir de oyuna girip oyunda da biraz konuşalım. Sonra videoyu bitirelim. Tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar işte yani e, Captain Marvel'ı dediğim gibi çok beğenmedim. Ee, yani bunu bilmiyorum, kostümünü alır mıyım? İlk önce bir bakmam lazım. Bir e, şey yapacağım. Bir inceleyeceğim yeteneklerini falan bakalım. İyi görünüyorsa eğer o zaman kostümünü alacağım. Ama yani şu anlık bilmiyorum. Pek iyi görünmedi bana. Duruma göre bakacağım. Daha sonrasında şöyle America Chavez. Yani bu fena görünmüyordu. Buna belki alabilirim. Belki kasabilirim. Duruma göre bakacağım. Zaten şu anda hala hazırda Rogue ve Süper Dev'i kasıyorum. Corvus'u da kasmam lazım aynı zamanda. Ee, ama işte yani şu karakterlerin de ne kadar iyi olduğuna göre kasacağım. Göreceğiz. Arkadaşlar Black Panther almayı düşünüyorum. Yani gözüme bayağı hoş göründü. O yüzden alabilirim. Onu da, ona da bakacağım. Ee, onun dışında Blue Marvel arkadaşlar P V P karakteri olacak gibi. Ee, buna da alabilirim. Bakacağım, ilk önce bir yeteneklerini incelemem lazım. Zaten arkadaşlar bu normalde bu haliyle bile P V P'lik bir karakter. Hani skill'lerine falan baktığınız zaman şöyle bir bakalım. Şurada değil de üçüncü skill'inde mi vardı? İşte sersemletmesi olsun falan. Yani, yani burada tam aslında iyi görünmüyor da. Yani şurada biraz iyi. Şu pasifinde ne veriyordu? Alınan, alınan tüm hasarı azaltması falan olsun. P V P'lik gibi duruyor karakter. Yani şeyde ben baktım da bu e, oynarken baktım, e, sanı, sanıyor, sanıyorsam şey e, dokunulmazlık ve e, görünmezlik gibi yetenekler gelecek galiba bu karaktere. Bu da bunu P V P'lik bir karakter haline getiriyor. İşte göreceğiz geldiği zaman. Bakalım. Ondan sonra bir de Quasar'a şey geliyor. Bunu pek beğenmedim. Yani pek iyi görünmüyordu. Yani gelince göreceğiz bakalım. Çok ümitli değilim. İşte Spectrum bir de yeni bir karakter olarak geliyor. Spectrum iyi görünüyordu ama onu da göreceğiz. Arkadaşlar bu arada e, kupon yayınlamışlar. Bir tane demiştim canlı yayından sonra yayınlayacaklar ama arkadaşlar canlı yayın e, şimdi onların saatleri dedim ya bizimkilerden biraz daha farklı diye. E, bizim saatimize göre gece iki ya da üçte falan canlı yayın olmuş. O zaman paylaşmışlar kupon kodunu. Kupon kodun, kodunun adı ULTİMATES büyük harflerle. E, ben açıklamalar kısmına da bırakacağım ama e, süresi geçmiş olabilir. Siz uygulamaya çalışın. Ama şey vermiyor arkadaşlar. Kristal vermiyormuş. E, beş yıldız şey veriyormuş. E, karakter sandığı veriyormuş. Yani pek iyi değil ama uygulamak is-, e, o şey, e, uygulamak isteyen olursa diye ben açıklamaları bırakacağım ama süresi geçmiş olabilir. Sizi bu konuda uyarayım. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.